Reklamların ardından Beyaz Magazin kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi Türkiye'yi sarsan Polatlar davasında bir son dakika gelişmesi yaşandı. Ağır Ceza Mahkemesi itirazı reddetti. Polatgiller de şok üstüne şok yaşadı. Dünkü yayınımızda konuyla ilgili Deniz Akkaya yayınımıza bağlandı ve özel açıklamalarda bulundu. Önce izleyelim, ardından yorumlarımızda buradayız.
Olay, olay, olay! Türkiye'yi sarsan Polatlar davasında son dakika gelişmesi.
Çok pişmanım. Ama yine sıkışmıştım ve mecburdum.
Ağır Ceza Mahkemesi de itirazı reddetti. Dilan Polat'a şok üstüne şok. Ve dobra yorumcu Deniz Akkaya Beyaz Magazin canlı yayınında Polatları yerden yere vurdu.
Ben merak ediyorum ya, insanları bu kadar geri zekalı yerine koymaya çalışmayın ya.
Beyaz Magazin gündemi belirlemeye devam ediyor. Evet, Dilan Polat'ın mahkemeye yaptığı tahliye talebi bir kez daha reddedildi. Kara para aklama, örgüt kurma, yasa dışı bahis oynatma ve vergi kaçırma suçlamalarıyla Dilan Polat ve Engin Polat hakkında 40'ar yıla kadar hapis sistemiyle ceza davası açılmıştı. Evet, bu iddialara göre Polatların cezaevinden çıkması mümkün değildi. Ama geçtiğimiz hafta Polatlarla ilgili MASAK raporu yayınlanınca Türkiye ayağa kalktı. Rapora göre soruşturulan şirketlerde Dilan Polat'ın yetkisi yok. Bütün yetki Engin Polat ve Sezgin Polat'ta. Hazırlanan iddianamede yer alan örgüt kurma, yasa dışı bahis, kara para aklama suçları MASAK raporunda yoktu. MASAK raporundan sonra Polatlar cephesinde büyük bir sevinç yaşandı. Avukatı ve Dilan Polat'ın hesabından MASAK raporu paylaşılarak artık tahliye istendi.
Allah'ın adaleti bak daha var ya, Rabbim imtihan edecek.
Ve tüm Türkiye Dilan Polat tahliye mi olacak derken mahkemeden flash bir karar geldi. Dilan ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 28 şüpheliye ilişkin hazırlanan iddianamenin ardından mahkeme 5 tutuklu sanığın tutukluluk hallerine devam kararı verdi. Bunun üzerine Dilan Polat ve Engin Polat dahil 5 tutuklu İstanbul Anadolu Ağır Ceza Mahkemesi'ne itirazda bulundu.
Paylaşımlar yapmışsınız. Engin Bey, Dilan Hanım. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Kanıtlarınız kayınpederinizde miydi?
Mahkeme 4 sanık için itirazın reddine karar verirken evrakları eksik olan Dilan Polat dün yeniden değerlendirmeye alındı ve itirazı mahkeme tarafından reddedildi.
Enerjiyi puanlayın beni. Engin puanlar mısın?
10 üzerinden 2.
Nedenini söyleyeyim mi? Neden? Kıyafetin çok güzel ama 1.68 boyunu 1.80 yapmışsın top.
Polat cephesi büyük şok yaşarken yazın en çok izlenen magazin programı Beyaz Magazin büyük bir televizyonculuk örneği gösterdi. Türkiye'nin konuştuğu Polatlar davasının avukatı Hüseyin Kaya canlı yayın stüdyo konuğu oldu.
En baştan şunu söyleyelim. Polatlar, Dilan Polat başta hukuksuz tutuklandığı ve içeri konulduğu için dışarı çıkarılması zor oluyor. Yani eğer bir şeyi hukuksuz yapıyorsanız sonra onu hukuka nasıl uydurmak için uğraşırsınız. Esas itibariyle bizim yargımızda buna benzer çok sorunlu haller vardır.
Polatlar vergi kaçırdı mı? Örgüt kurdular mı? Yasa dışı bahis oynattılar mı? Kara para akladılar mı? Güzellik merkezlerinden bu kadar servet nasıl elde edildi? Banu Parlak'ın güzellik merkezini kim neden kurşunladı? Parlak şikayetini neden çekti?
Şarkı bitti. Bana şarkı al. Enerji.
Beyaz Magazin'in duayen yorumcuları sordu. Avukat Kaya davayla ilgili bütün gerçekleri bir bir cevapladı.
Ben onlarla birlikte tanışıklığım bu soruşturmayla birlikte nasıl zengin olduklarını sen de ben de bilemem. Ama MASAK raporu bu paranın nasıl kazanıldığını söylüyor. Ben MASAK'ın yalancısıyım. Sen de benim yalancım olma. Okuyalım MASAK raporunda satışları filan. Bu para neden bu kadar çoğaldı? Bu para çok bir para da değil. 1,5 milyarlık bir paradan bahsediliyor. 2 milyon 335 bin yazılımında müşterisi olan birinden bahsediyoruz. Yani bu para şu anki fiyatlandırmalara göre çok iyi yerde 5 tane dükkana isabet ediyor.
Ön MASAK raporu da kara parayla ilgili olarak da şüphe gösteriyor.
Yok. Yok bak
Evet.
Gösteriyor.
Bilal Bey bak
İki rapor arasında
Gösteriyor.
ne diyor bak.
uçurum var.
Şimdi okuduğumuzu anlarsak şunu söylüyor.
Evet.
Ana bir konu var vergi suçuyla ilgili.
Var, evet.
Ötekinde diyor ki madem savcılık bir soruşturma yapacak diyor.
Evet. Evet.
Şu başkaca mali bir ekonomik suç var mı bunu da ihmal etmeyin diyor.
Yeter.
Ama bak.
Yeter.
9 ay önce silahlı saldırıya uğrayıp yaralanan, olay sonrası kendisini tetikçilere vurdurtan kişilerin Dilan ve eşi Engin Polat olduğunu iddia eden Halil İbrahim Kalkan da canlı yayınımıza bağlanıp Polatlara ateş püskürdü.
Ya bakın ben size şöyle söyleyeyim. Beni Polat ailesi hem vurdurdu hem de uyanıklık yaptılar. Benden beni suçsuz yere bana ceza aldırdılar. Ve sonra Engin'in dayısı Gürsel Yılmaz gidiyor Gayrettepe Gaz Büro diyor ki bu çocukla devlet olarak siz baş edemiyorsanız diyor. Ben diyor bu çocuğun ihalesini başkalarına verdireceğim diyor. Bakın sokakta bazı şeyler gizli yapılır ama gizli kalmaz.
Ve gelelim Deniz Akkaya'ya. Dün yayınımıza katılan Akkaya, Polatlara canlı yayında açtı ağzını, yumdu gözünü.
Yok kardeşim böyle bir insan kitlesi bunların arkasında. Herkes onlardan nefret ediyor. Allah'ın sevgili kulu sadece bu aileydi.
Bütün Allah bütün nurunu bunlara yağdırdı. Bir anda olmayan ticari zeka, bir tane boyacı Engin Efendi. Dilan Polat'ın ne işi yaptığı belli değil. Sağda solda ünlülerin yanında gezen bir kadın. Ha, neyi fotoğrafçı ya? Ya fotoğrafçılık çok ciddi bir meslektir arkadaşlar. Fotoğrafçı falan değil bu kadın. Yani ünlülere yanaşmak için aracı kullandığı bir iş bu. Hangi aklını peynir ekmekle yemiş insan Dilan Polatlara arka çıkacak ya? İnsanlar açlık krizinde geziyor. Ya yapmayın Allah aşkına.
Akkaya Polatların 2 senede kazandıkları servete akıl sır erdiremiyordu.
Özellikle hijyen konusu ve değil mi mesafe neydi o? Bir mesafe zorunluluğu vardı.
Evet, evet. Sosyal mesafe.
Sosyal. Bütün manikürcüler, ağdacılar, işte güzellik merkezleri batarken ne oldu da arkadaş ben merak ediyorum ya, insanları bu kadar geri zekalı yerine koymaya çalışmayın ya.
Ve gelelim flash gelişmeye. Polatların tutukluluk halinin devamına karar verildi. Anadolu 4. Ağır Ceza Mahkemesi söz konusu itirazı değerlendirdi. Mahkeme mevcut delil durumunu dikkate alarak Dilan Polat'ın tahliye talebini reddetti ve tutukluluk halinin devamına karar verdi. 4 Eylül'de Dilan Polat'ın aralarında bulunduğu 28 sanığın yargılanmasına başlanılacak.
Evet, dün Ağır Ceza Mahkemesi tahliye talebini itirazı etti ve 5 tutuklu sanığın tutukluk hallerinin devamına karar verildi.
Şimdi evet.
Evet. Siz buyurun peki.
Şimdi gördüğüm kadarıyla Ağır Ceza Mahkemesi bırakılmalarına izin vermemiş. O zaman ben de şöyle bir düşünce uyanıyor ki bence bunun altında çok daha derin, çok daha önemli konular varmış gibi geliyor. Şimdi bazı toplumdaki yorumları okuyorum. Türkiye'de ikiye bölünmüş durumda. Onların bir an önce çıkmaları, suçsuz olduğunu söyleyen bir kesim var. Bir kesimde bunların mahsun olmadıklarını söyleyen bir kesim var. Şimdi daha önce de söylediğim gibi bir şey söylemek istiyorum ben burada. Bir insanın vergi kaçakçılığından dolayı bile, bakın bunu bizi izleyenlere de söylüyorum, yargılanıyor olması bu insanların bir kere her şeyden önce hırsız oldukları anlamına gelir. Ve bu her çaldıkları, vergiden aldıkları her bir kuruşta senin, benim ve sizlerin cebinden çıkıyor. Bizlerden çıkıyor bunlar. Bunun da farkına varmanız gerekiyor. O yüzden lütfen bunu çok basit bir şeymiş gibi görmeyin.
Şu suçtan bile olsa hani vergi kaçakçılığı, naylon fatura diyorlar ya, aman ne olacak işte öderler. Hayır efendim, senin benim cebimden çıkıyor bunlar paralar. Ne münasebet canım.
Ve çok büyük paralar.
Çok büyük paralar.
Çok doğru söylüyor arkadaşım. Şimdi seni doğrulayan bir şey söyleyeceğim ama ondan önce çok doğru söylüyorsun, bravo. Ondan önce savcı niye iddianameyi MASAK raporunu beklemeden hazırladı, yolladı mahkemeye diye hep sorduk burada. Bu konuda bir hukukçu arkadaşım dedi ki Sayın Cumhuriyet Savcısı MASAK'tan nasıl bir rapor geleceğini, yani Polat ailesini aklayabilecek, yanlış değerlendirilebilecek kamuoyunda, yanlış anlaşılabilecek bir rapor geleceğini öğrendi Sayın Savcı. Zaten savcı ile MASAK sürekli istişare halindelerdi ve MASAK uzmanlarıyla aynı düşünmediği için kendi iddianamesini MASAK raporunu beklemeden mahkemeye gönderdi. Çünkü o iddianame zaten kamuoyuna da hemen açıklanacaktı. Ve dün söylemiştim, yaptığım araştırmalarda, yaptığım tespitlerde Polatları çıkarmayacaklar diye. Nitekim dün Ağır Ceza Mahkemesi'nin itiraza red cevabı vermesi de bunu gösteriyor ve şimdi MASAK'tan ek bir rapor gelecek, bekleniyor, istenecek. O rapor gelene kadar da artık bu 4 Eylül'de geçer o raporun gelmesi. Bir MASAK raporunun hazırlanması 7 ay falan sürdü, görüyorsunuz, 8 ay, 9 ay sürdü. Ek raporun gelmesinin ne kadar olacağını <clears throat> bu şekilde öngörebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımı <clears throat> doğrulayan bir şey söyleyeceğim. Pınar Eliçe çok güzel temas etti ve kamuoyunun düşündüğünü, kamuoyunun seslendirdiğini <clears throat> kara para bugüne kadar halka hiç bu şekilde anlatılmadı. Hep kara parayı nereden bekledik? Biz yasa dışı bahisten bekledik. Polatlar'da da iddianamede de iki tane şahit, işte bir tane gizli tanık yasa dışı bahis söylüyordu ama MASAK raporunda yasa dışı bahis yok, demek ki kara para yok diye kamuoyuna geçti. Ama diyor ki hukukçular, fakat nedense bu halka hiç anlatılmadı. Suçun işlenmesi için bir öncül suç şarttır. Bu bilinen bir şey. Ve bu suç alt sınırı 6 ay veya daha fazla hapis cezasını gerektiren bir suç olmalıdır. Teknik bir konu gibi gelebilir size ama çok önemli. Ve uzmanlar diyor ki vergi suçu sadece hazinenin kaybı diyerek geçiştirilemez. Sadece hazine kaybı diye geçiştirilemez. Vergi kaçırarak elde ettiğiniz para da kara paradır arkadaşlar. Vergi kaçırarak elde ettiğiniz para da kara paradır. Sahte para düzenleyerek aktifinizi artırıyorsunuz. Buradan gelen para kara paradır.
Siz vergi kaçırarak bir gelir elde etmişseniz bu ceza alt sınırı 6 aydan fazla olan bir suçtan elde edilen gelir olarak nitelendirilebilir. Türk Ceza Kanunu 282'ye göre alt ceza sınırı 6 aydan fazla olan tüm suçlardan elde edilen para kara paradır. Yani sadece sahte fatura filan, pardon, sahte faturadan elde ediliyor vergi kaçırarak kara para.
Tabii
Sahte bahisten değil. Kamuoyunu böyle bir beklentiye soktular. Hukukta kazancın manası sadece aktifteki artış değildir. Hukukta kazancın manası, bakın burası çok önemli. Sadece aktifteki artış değildir. Pasifteki kaybın engellenmesi de bir kazançtır ve bu kara paradır. Sahte belgeler, faturalar hazırlayarak, vergi kaçırarak pasifteki kaybı engellediler diyor burada hukukçular ve yasalar da buna paralel konuşuyor zaten. Yani burada kamuoyunun bu konuda da bilgilendirilmesi çok önemli.
Gerekiyor.
Dolayısıyla vergi kaçırarak Pınar Eliçe'nin söylediği gibi yani çok büyük bir yani Sayın Avukat Bey'in söylediği gibi herkes vergi kaçırıyor.
Mahsum değil <laughs> yani.
Canım vergi kaçırmaya mı var?
Canım yani çok basit bir olaymış gibi.
Canım yatar çıkar zaten yattı filan.
Evet.
Bundan önce vergi kaçırma suçunun karşılığı kara para olarak filan neden değerlendirilmedi bazı davalarda ya da birçok davada filan? Bunu bana sormayın. Bunu adalet sistemine sorun. Ama yasaların söylediği ortada. Vergi kaçırmak için sahte fatura hazırlamak, sahte belgelerle devleti dolandırmak. Bakın kaç liradan söz ediliyor. Kaç liradan? 1 milyar 272 milyon lira gizlenmiş. Kazanç elde edilip gizlenmiş. Şu anda tespit edilen 300 milyon lira vergi kaçırılmış. Şu anda tespit edilen, yani MASAK raporlarında 1 milyar 272 milyon lira gizlenmiş. Paranın büyüklüğüne bakar mısınız? Yani
Şimdi bu vergi kaçırma olayını ben şöyle izah edeyim. Hani bir köyde bir köprü yaparsın da karşı taraftan su almak için, geçmek için o çocukların geçip o bidonlarla su alması gibi düşünürsek eğer, işte bu kaçan paralar onların yapılmasına da engel oluyor. Yani ben bunu mahsum bir şey olarak göremem. Mümkün değil göremem. Senin benim cebimizden çıkan şeyler bunlar. Ama maalesef halkımıza öyle bir şey pompalandı, öyle bir algı yaratıldı ki aman canım ne olacak, herkes kaçırıyor.
Ve o kadar tehlikeli bir şey ki bunu yaparak teşvik edici gözük.
Sonra da ödüyor. Normalleştiriliyor bu.
O zaman diyor ki insanlar ben de yaparım, ben de bu kadar kısa sürede zenginleşirim diyor.
Tabii ben de yaparım kardeşim diyor. Ben de yaparım diyor.
Çok tehlikeli.
Yani ben birkaç haftadır bunu çok basit bir şeymiş gibi gösterilmeye çalışılmasından son derece rahatsızım.
Bakın çok tehlikeli. Evet.
Yani bir kere vergi borcu namus borcu gibidir. Devletine ödeyeceksin o vergini. Bir de kaçırmak ne demek? Hani tamam aksatabilirsin ama bunu ödeyeceksin.
evet.
Ödeyeceksin. Böyle basit bir şey olamaz.
Ya alın teriyle
Evet.
Yok, çok
kazanan herkes devlete vergisini de ödüyor değil mi?
ödeyecek. Er ya da geç ödeyecek. Hepimiz ödüyoruz. Sizin özelliğiniz ne?
Aynen öyle. Evet, yasal olmayan suçlardan elde edilen, yasal olmayan yollardan, işlerden elde edilen paranın tümü kara para olarak değerlendiriliyor. Yani bu sahte fatura düzenleyerek elde ettiğim para da kara paradır. İşte türlü türlü bilet konserlerde bilet satılmış gibi yaparak sahte seyirci doldurarak oraya üç kağıt yapmak da kara paradır.
Ya bir de işin o ayakları var.
Albümler satmış gibi yaparak sanal tıklamalarla kazancı büyük gösterip de para elde edip bunu, evet bu da bir kara paradır filan falan.
O da kara paradır.
Yani burada çok daha etkili, çok daha derin bir MASAK'ın çalışması isteniyor ve ek raporda da bu talep edilecek zannedersem. Gerçekten yani tabii ki devlet kurumlarımızda saygı duyuyoruz ve onların çalışmalarının arkasındayız, destekliyoruz. Ama tabii ki halk da merak ediyor, bekliyor ne olacak diye. Dolayısıyla bu konuyu da biz burada konuşmaya devam ediyoruz ve edeceğiz de.
Ya enteresan olan şey hırsızlık veya hırsızlar ne zaman kahraman oldular ya? Kavramlarımız karıştı ya. Yani biz hırsızları kahraman ilan ettik. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya.
Aklım almıyor benim.
Öyle bir çağa geldik maalesef.
Vallahi aklın yolu bir arkadaşlar.
Neredeyse ilahlaştırıyorlar falan yani. Tövbe haşa.
Ben burada toplumumuzun da gerçekten şimdi hani basit bir lisanla anlatmaya çalışıyorum ki anlasın insanlarımız. Yani bu
Ayaklar baş oldu dedi ya dün Deniz Akkaya da çok güzel
evet, evet.
Evet, güzel konuştu.
ifadelerde bulundu. Biz geri zekalı mıyız dedi ya.
Her şeyin farkındayız.
Aptal mıyız? Kimi kandırdığınızı zannediyorsunuz siz diye.
Her şeyin farkındayız. Ama yani bir tek onunla da yani sizler kötü insanlarsınız ya. Gerçekten kötü. Siz devletinizi dolandırıyorsunuz. Siz insanlara manipüle ediyorsunuz. İnsanlara iftira atıyorsunuz. Her türlü kumpasları kuruyorsunuz. Yani biz şurada işimizi yaparken bile benim yapımcımı bile beyin kanaması geçirmiş bir adamı bile yok sayarak, hastalığını yok sayarak iftiralar atıyorsunuz.
Hepimize, hepimize yapılıyor.
Hepimize yapıyorsunuz bunu. Siz nasıl insanlarsınız? Ne kötü, ne ara bu kadar kötü oldunuz ya? Ne ara kötü oldunuz? El vicdan. Hem arkanızda bir sürü probleminiz var. Çözmeniz gereken yetmiyor. Hala dışarıdan örgütlenerek yürüttüğünüz bir sisteminiz var. Bunu yapıyorsunuz.
Gerçekleri konuştuğumuz için.
Gerçekleri konuştuğumuz için ve gerçeklerin ortaya çıkmaması için bunu yapıyorsunuz.
Amaç herkesi bastırmak ve herkesi susturmak ve yanına çekmek.
Yapmayın.
Evet.
Amaç bu.
Yok öyle bir şey, susmuyor. Ah, niye susalım ki?
Amaç bu.
Neden susalım? Neden susalım?
Aynen öyle.
Sen sus, ben sus, o sussun. Ne olacak sonra? Ne olacak?
Birileri gemisini yürütmeye devam edecek.
Hayır. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Burası hukuk sistemi, demokrasinin hukuk sisteminin olduğu bir ülke. Ve sanmasınlar ki, çünkü çok büyük bir algı var ya. Ben hiçbir mahkumun, hapishane mahkumunun bu kadar hapishaneden, ya ailesine bile mektup bile gelirken görüldü olan bir şeydi. Bu kadar her şeyin ortaya çıkması. Zaten oradan böyle bir düşünmeye başlamıştım. Bak niyetimi hiçbir zaman için kötü yapmak istemedim. Allah biliyor ya, ama
Ve ben sana söyleyeyim mi? Benim fark ettiğim bir şey var. Bu yakınında gözüken insanlar Dilan Polat'a iyilik değil kötülük yapıyorlar, biliyor musunuz?
kötülük yapıyorlar.
Bu süreçleri de çok etkiledi bu yaptığı hareketler.
Çok etkiledi. Evet. Yapmayın, yapmayın. Bir durun.
Çıkan haberler değil de bu yapılanların etkilediğini düşünüyorum.
Yani durmaları gerekiyor.
Yani.
Bir durup düşünmeleri gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani benim gerçekten söyleyeceklerim pes diyorum artık. Ama tabii ki Türk devletinin hukuku, kanunu, savcısı, hakimi zaten bunu göz ardı etmiyordur da yani bunu değerlendiriyor ki zaten bakar mısın bırakmadılar, izin vermediler çıkmalarına.
Evet.
Yani evet.
Hiçbir suçları yoksa neden 8,5 aydır cezaevindeler?
Herkes.
Ve neden beraat talepleri, tahliye talepleri red yiyor?
Ne, evet. Neden?
Değil mi?
Neden?
Bunu bir soru olarak yöneltiyorum.
Çok basit bir mantık.
İzleyicilerimize de soruyorum. Beyaz Magazin TV sayfasındaki son posta sizden yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Evet. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yani çıkma ihtimalleri, beraat ihtimalleri var mı? Yoksa tutukluluk halleri sizce de devam edecek mi?
Bu neye doğru gidiyor biliyor musun?
Polat ailesinin.
Vaktimiz var mı? Yoksa yarın konuşalım. Yarın konuşalım. Geniş bir şey açacağım, bir tartışma açacağım.
Hı hı, tamam.
Yarın konuşalım.
Yarın konuşalım bunu.
Evet.
Peki şimdi benim.
Neyle devam edelim?
Yarın konuşalım.
Sahnelerle.
Evet.
Biraz müzik diyelim.
Tamam.
Of evet.
Yine çünkü her gün bir gelişme oluyor Polatgillerle.
Evet, evet, evet.
Oldukça da konuşmaya devam ediyoruz zaten.
Zaten konuşacağız. Evet.